Merhaba sevgili arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle dik piramit konusuyla karşınızdayız. Hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dik piramitle başlayalım. Tabanı çokgen, yan yüzeyleri üçgensel parçalardan oluşan, tepe noktasında birleşen, tepe noktası taban düzlemine dik olan cisme biz dik piramit diyoruz gençler. Peki şimdi bir şeklimize odaklanır mısınız? Şeklimizde taban nasıl bir çokgen? Taban bir dörtgensel bölge olarak verilmiş. Yani hadi diyelim ki kare olsun. Tabanım kare. Peki yan yüzlerine odaklanalım. Yan yüzleri bir üçgensel bölge mi? Evet, yan yüzlerimiz üçgensel bölge. Tepe noktası verilmiş mi? Tepe noktası verilmiş. Peki tepe noktasından taban düzlemine bir ne inecek? Yükseklik inecek. Hadi bunları teker teker gösterelim. Şimdi şöyle isimlendirelim. Diyelim ki A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası. O halde şu yeşille taradığım bölgeyi görebiliyor musun? Evet, biz bu yeşille taradığım bölgeye ne diyoruz arkadaşlar? Taban diyoruz. Taban bu soru için ne olarak verilmiş? Kare olarak verilmiş. Peki bir de buradaki piramidin taban dışarısında kalan yan yüzeylerine odaklanacak olursak diğerlere de üçgensel bölge olarak verilmiş. Peki şuraya da tepe noktasına da T diyecek olursak mesela T B C üçgensel bölgesinde bu bir yan yüzeydir diyebilir misin? Evet, burası bir yan yüzdür diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi tabanı gösterdik, yan yüzü gösterdik. Tepe noktasını gösterdik. Onu da T ile isimlendirelim. Tepe noktasını gösterdik. Hadi bir de ayrıtları gösterelim. Arkadaşlar ayrıtlar yan yüzleri birleştiren doğru parçalarıdır. O halde şimdi ben buradaki B C'ye ayrıt ismini verebilir miyim? Evet, burası bir ayrıttır. Peki başka ne olabilir? Mesela A D. A D bir ayrıt olabilir mi? Evet, burası bir ayrıt olabilir. A T. A T bir ayrıt olabilir mi? Evet, A T'nin kendisi de yine bir ayrıttır. Peki bir de köşelerden bahsedelim. Köşeler ise arkadaşlar ayrıtların birleşim noktalarıdır. O halde B noktası bir köşedir. C noktası bir köşedir. A noktası bir köşedir. Yine D noktası bir köşedir gençler. Bir de yükseklik kavramına değinelim gençler. Yükseklik dediğimiz şey tepe noktasından taban merkezine indirdiğim dikmeye biz ne diyoruz biliyor musunuz? Biz buna buradaki oluşan doğruya yükseklik diyoruz. H ile isimlendiriyoruz gençler. Bir de Şimdi buradaki dik piramidin yüksekliğine değinmiştik ya, bir de yan yüz yüksekliği dediğimiz bir kavramımız var. Bu ise, şimdi biraz önce yan yüzü göstermiştim size. T B C bir üçgen, bunun yan yüzü olduğunu söyledik. Arkadaşlar T noktasından B C kenarına indirdiğim dikme ise biz yan yüz yüksekliği diyoruz. Şöyle yazalım, unutmayalım. Yan yüz yüksekliğidir diyoruz arkadaşlar. Peki tüm yardımcı elemanları gösterdikten sonra bir notla karşılıyorum size. Notumuz bize ne diyor? Piramitler tabanlarına göre isimlendirilir diyor. Öyle mi? Bir bakalım. Şimdi bak şeklime bir. Tabanıma odaklanır mısın? Tabanım ne olarak verilmiş? Bir üçgen olarak verilmiş. O halde biz buna üçgen piramittir diyebiliriz. Diğer bir şeklime odaklan. Diğer bir şeklimde taban kare. O halde ne ile isimlendiriyoruz? Kare piramittir diyoruz. Diğer bir şeklimde tabanım beşgen olduğu için bu bir nedir? Bu bir beşgen piramittir. Peki diğer bir şeklimde tabanım altıgen olduğu için bu bir altıgen piramittir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçgen piramitle devam. Ne yapacağız? Üçgen piramite ait ayrıt sayısını, köşe sayısını ve yüz sayısını bulacağız gençler. Şimdi ayrıt sayısıyla başlayalım. Burada gençler ayrıt sayısı hesaplanırken teker teker sayacağım. Birinci ayrıt uzunluğum, ikinci ayrıt uzunluğum, üçüncü ayrıt uzunluğum, dördüncü, beşinci ve altıncı. Altı tane ayrıta sahip. Köşe sayısını hesaplarken maviyle gösterelim onu da. Birinci köşem, ikinci köşem, üçüncü köşem ve dördüncü köşem. Dört tane köşeye sahip. Bir de yüz sayısını hesaplayalım. Gençler yüz sayısı ise tabanda bir tane var. Bir de yanlarda var üç tane üçgensel bölge. Toplamda yüz sayım dört tanedir diyebiliriz. Kare piramitten devam edelim. Ayrıt sayısıyla başlayalım. Sayarak bulalım. Ne yapıyoruz? Birinci ayrıtım, ikinci ayrıtım, üçüncü ayrıtım ve dördüncü ayrıtım. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ayrıta sahibim. Köşeyi hesaplayalım. Onu da maviyle gösterelim yine. Birinci köşem, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi, beş tane köşeye sahibim. Bir de yüz sayısını hesaplayalım. Gençler tabanda bir, yan yüzeylerde dört tane olmak üzere toplamda yüz sayım yine beş tanedir. Devam edelim. Beşgen piramitle ayrıt sayısını hesaplayalım. Gençler tabanda beş tane ayrıtı vardır. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de yan taraflarda bir, iki, üç, dört, bir tane de arka tarafta var. beş, beş daha toplamda on tane ayrıta sahip. Köşe sayısını hesaplayalım. Köşe sayısı ise tabanda beş tane olmak üzere bir, iki, üç, dört, beş. Tabanda beş tane, bir de tepe noktası olmak üzere altı tane köşeye sahip.
Yüz sayım ise tabanda bir, yan taraflarda beş olmak üzere toplam yüz sayım da yine altı tanedir. Peki altıgen piramitle devam edelim. Altıgen piramitte ayrıt sayısı tabanda altı, yan taraflarda altı olmak üzere toplamda ayrıt sayısı on iki tanedir. Köşe sayısı tabanda altı, bir tane tepe noktam var, toplamda yedi tanedir. Yüz sayısı taban bir, yan yüzeyler ise altı, toplamda yine yedi tane yan yüze sahiptir diyebiliriz. Şimdi güzel bir örnek. Ne diyor örneğim? Yandaki kare piramidin taban çevresi uzunluğu altmış dört santimetredir. Bu bir kare mi? Evet, bu bir kare. Şimdi her bir uzunluğu birbirine eşitse karede altmış dördü dörde bölüyorum. Ne yapar arkadaşlar? on altı yapar burası. Peki her bir uzunluğum on altıymış. Burası on altı, burası on altı, yine burası on altı, on altı. Peki yanal ayrıtlardan birinin uzunluğu neymiş arkadaşlar? on yedi santimetreymiş. Hadi buraya da ne diyelim? Buraya da on yedi diyelim. Buna göre piramidin yan yüzeylerinin birinin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Gençler bakın burada yan yüzeylerinin birinin alanını bulmamı istiyor. Şimdi ne yapalım? Hadi şununla yapalım. Tepe noktasından buradaki üçgensel bölgeye, yani şu on altı santimetre olan kenar var ya, oraya bir yükseklik indiriyorum. İndirdim yüksekliğimi. Şimdi gençler tamamı on altı ise ben bunu sekiz sekiz diye ayırabilir miyim? Evet. O halde burada bir dik üçgen oluştu mu? Oluştu. Ne üçgeni oluştu? sekiz, on beş, on yedi üçgeni oluştu. O halde yüksekliğini kaç santimetre olarak bulduk? on beş santimetre kare olarak bulduk. Ne yapmam lazım ama benim? Burada yükseklik bulduktan sonra alan bulmam lazım. Üçgen alanı bulmayı da biliyorum. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Hadi gelin bulalım. Taban on altı santimetre olarak verilmişti. Yükseklik on beş santimetre olarak bulundu. Taban çarpı yükseklik bölü iki. iki ile on altıyı sadeleştirdim. Burasını sekiz olarak bulduk. on beş ile ne yapıyorum? on beş ile sekizi çarpıyorum. Ne gelir arkadaşlar? Burası yüz yirmi santimetre kare olarak bulmuş olduk. Bir tane yan yüzeyinin alanını. Devam edelim sıradaki örneğimizle. Yanda verilen dikdörtgen piramidin yüzey alanını bulmamı istiyor. Haydi gelin başlayalım. Şimdi gençler ne demiştik? Demiştik ki tepe noktasından taban merkezine indirilen dikme burada yükseklik anlamına gelir demiştik. O halde şimdi şöyle odaklan. Şunu da kendim çiziyorum. Bir de şuradaki, şuradan şuraya da olan kısmı da yine kendim çizdim. A B'nin tamamı on sekiz olarak verilmişti ya. Ben bunu dokuz dokuzluyu ayırabilir miyim? Evet, ayırabilirim. O halde burada bir dik üçgen oluştu. Nasıl üçgen? dokuz, on iki, on beş üçgeni oluştu. O halde ben benim bu yan yüzeye ait yüksekliğim on beş santimetre olarak bulundu. O zaman ben bunun alanını hesaplayabilir miyim? Evet, hesaplayabilirim. T B C üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki mi? Evet, hadi gelin hesaplayalım. on beş çarpı on bölü iki. on beş ile onu çarptım, yüz elli, ikiye böldüm. Burayı yetmiş beş olarak buldum. Ama arkadaşlar T B C üçgenin aynısı karşı tarafta da bulunmuyor mu? Evet, şu yeşille taradığım kısım var ya, yine bunların alanları da birbirine eşittir. O halde yetmiş beş ile ikiyi çarptım, yüz elli santimetre kare buradan geldim. Bir de şimdi şöyle şunu da hesaplayalım. Diyelim ki arkadaşlar burası yükseklik on iki olarak verilmişti ya hani. Buradan hemen şöyle bir İndirdim dikmemi. Tamamı B C'nin tamamı on santimetreydi. Ben bunu beş beşte ayırırsam şurası beş oldu mu? Evet. O halde nasıl bir üçgen oluştu burada? beş, on iki, on üç üçgeni oluşmuş oldu. Yani arka tarafta kalan yan yüzeyin yüksekliği ise on üç santimetre oldu. Peki ben bunun alanını bulurken ne yapıyorum? A B'nin tamamı on sekizde on sekiz ile on üçü çarpıyorum. Ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Ama hem karşılıklı yüzeyler olarak iki tane bulunduğu için iki ile çarpmam yeterli. Hadi gelin yapalım. İkiler sadeleşti. on sekiz ile on üçü çarptığım zaman burası ne yapar gençler? Hemen bir hesaplayalım. on sekiz ile on üçü çarptım. Ne geldi burası? Ee, üç çarpı sekiz burası yirmi dört geldi. elli dört buradan geldi. on sekiz de buradan geldi. Toplamda iki yüz otuz dört yaptı. Şurası iki yüz otuz dört gelmiş oldu. Bir de neye ihtiyacım var? Bir de taban alanına ihtiyacım var. O da nereden gelecek? Burası bir dikdörtgen olduğu için on sekiz çarpı on da buradan geldi. on sekiz ile onun çarpımı ne geldi? yüz seksen santimetre kare geldi. Hadi bunları toplayalım. iki yüz otuz dört artı yüz seksen artı yüz elli. Topladığım zaman ne gelecek arkadaşlar? üç ile sekiz topladım. on bir, on bir, beş daha burası on altı yaptı. Burası da şuradan üç, dört buradan beş yüz altmış dört santimetre kare olarak bulunmuş oldu. Devam edelim. Yanda verilen taban ayrıt uzunluğu altı santimetre olan taban ayrıtım ne kadarmış? altı santimetreymiş. Ve yan ayrıt uzunluğu ne kadarmış? on iki santimetreymiş. Benden bu dik piramidin tüm ayrıt uzunlukları toplamını istiyor. Arkadaşlar önce tabanla başlayalım. Taban altı kenara sahip ve her bir ayrıt uzunluğu altı santimetre olduğu için altı ile altıyı çarpıyorum. Burası otuz altı santimetre geldi. Bir de yan ayrıtlar.
Bunlar ne kadar olarak verilmişti? on iki olarak verilmişti. Bunlardan da altı tane var. Yani on iki çarpı altı buradan da yetmiş iki santimetre geldi. Hadi toplayalım. yetmiş iki, otuz altı da burada var. Toplamda yüz sekiz santimetreye ulaşmış olduk. Evet gençler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.